Huri hayaliyle. Cenneti, cenneti sen dilinden hiç düşürmezsin. Haramdan, haramdan nedense asla vazgeçmezsin. Sakal sıvazlar, göz ucuyla süzersin. Huri hayaliyle, huri hayaliyle cenneti düşlersin. Sen de sadece para pul olmuş iman. Cehennem zebanisi, cehennem zebanisi gibisin hayvan. İbadeti gösteriş için yaparsın. Hurilerin hayali, hurilerin hayaliyle yaşarsın. Dünyada yaşantın yalan ile dolan. Doğruluk var mı? Doğruluk var mı senin özünde olan? Çalıp çırparak haram ile doyandan, huri tutar, huri tutar hesap vakti boğazından. Gerçek iman sahibi ehlidir ehli. Yüze baktığında görürsün şerefi. Şiir ana der değişmeyen kimliği Allah yolunda, Allah yolunda düşler yeşil cenneti. Allah yolunda düşler yeşil cenneti, yeşil cenneti.